Şimdi ne olacak? Herkes Beç ovasına, Nemşe eline sefer muştusu bekler paşam.
Şekani geberdi. Ne muştusu Ayvaz?
Geri dönüşü yok mu bu işin? Bir çıkar yolu, kurtuluşu.
Her şey Sultan Murad'ın öfkesi yüzünden oldu. Bir şahruh belasına çaktık ki yakında Kızılca kıyamet kopar.
Asıl kıyamet aşağıda paşam. Yeniçeri'ye nasıl diyeceğiz Belgrad seferi suya düştü diye?
Sakın kimseye bir şey deme. Hafazan Allah. Bir de ocakla uğraşmayalım.
Bunların ayağı Rumeli'ne gitmez. İsteruk diye lafa başlayıp ulufe için nara atarlar.
Devletin menfaati Yeniçerinin midesinden mühimdir Ayvaz. Git diyeceksin, gidecekler. İsteyen ayaküstü, istemeyen başüstü.
Öyle ama Yeniçeri kazanı kaynadı mı önüne dağ koysan taşar paşam. Kim mani olacak?
Seni o kazana atar, üstüne ekmek doğrar, tirit yaparım Ayvaz. Sonra da ulu aş oldu deyip şu meydanda dağıtırım. Dediğimi sakın unutma. Çeneni sıkı tut.
Anadolu Beylerbeyi'ne haber salın. Teyakkuzda olsunlar. Şahruh duyar duymaz harekete geçecektir.
Emriniz baş üstüne sultanım.
Tımarlı sipahiler de toplansın. İkmal hatları kurulsun. Bu defa Timurlu'ya Osmanlı topraklarını dar edeceğiz. Hayrola Şehabettin Paşa? Sen de mi öfkeme kızgınsın?
Haşa. Ama niye siyaset gütmediniz diye içimden geçirmedim değil.
Siyaset güdeceğiz diye faziletimizden mi olalım?
Hamiyetimizden, ferasetimizden mi olalım?
Asla ve kat'a. Ama neden hilatı giyip vakit kazanmadınız diye merak ederim.
Bana giy diye getirdikleri hilat değil, esaret esvabıydı. Boynuma zincir, ayağıma pranga getirdiler. Ben ki Çelebi Mehmet Han oğlu Sultan Murad'ım. Nasıl giyerim o esaret esvabını?
Ama şimdi iki ateş arasında kalacağız. Bir tarafta Macar kafiri, diğer tarafta Timurlular. Dilim varmıyor ama ya kaybedersek?
Cesaret, ateşte dövülen pusat gibidir. Ona sahip olan hiçbir zaman kaybetmez. Yadigarım olsun. Hem sözüm hem pusatım.
Eyvallah.
İçindeki sıkıntıyı bilirim. Bu cendereden nasıl çıkacağız diye düşünürsün. Öyle mi?
Malum olan doğrudur hünkârım.
İttifakla Çandarlı. Birlikle, beraberlikle.
Böylesi bir mahşer anında kim arka çıkar, kim omuz verir bize?
Karamanoğlu.
Sultanım, bulsa bir kaşık suda boğar bizi İbrahim Bey. Buna nasıl inanırsınız?
Türkmen'de akrabalık uludur Çandarlı. Kız aldık, kız verdik. Benim bacım bile orada gelindir. Eğer bu Şahruh belasından külliyen kurtulmak istiyorsak, Oğuz'un birliği elzemdir.
Nasıl olacak bu iş?
Orasını bize Şahabettin Paşa gösterecek. Elçi diye Konya'ya göndereceğiz. Derdimizi anlatıp ittifak teklifinde bulunacak.
Eğer niyetiniz buysa, yekten Şehabettin'le olmaz bu iş.
Ya nasıl olur?
Nihai karar sizindir ama böyle mühim bir ittifak için hanedandan birinin gitmesi daha münasip olur.
Kimi kastedersin?
Büyük şehzademiz Alaaddin'i.
Gel bakalım şehzadem. Al arslanım. Sen de bilirsin ki Oğuz'un birliğinden gayrı muradım yoktur. Benim için bu birlik Belgrad'dan da Konstantiniye'den de mühimdir. Neden bilir misin?
Sultanımız daha iyi bilirler.
Kır bakalım. Eğer ki tek olursak akıbetimiz elindeki oka benzer olur. Bizi kırıp tarihin boşluğuna savururlar. Yok. Altı kol. Yirmi dört boy birlik olursak
İşte bunu kırmak kolay değildir.
Oğuz'un birliği için Şehabettin Paşa ile birlikte yola çıkacaksın Arslanım. Bu senin en önemli devlet vazifen olacak.
İnşallah teveccühünüze layık olurum sultanım. Nereye gideceğiz?
Konya'ya. Karamanoğlu Bey'i İbrahim'e gideceksin. Şahruh belasından kurtulmak için ittifak teklifinde bulunacaksın.
Ya kabul etmezse?
Her şey onun elinde. Ya kabul edip taraf olacak ya da bertaraf olacak.